Merhabalar, ben biyoloji öğretmeni Cansu Temiz, Antalya'dan geliyorum. Beytüşşebap'a atandım. Havaalanında çok iyi karşılandık. İl Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum.
Oğlum sınıf öğretmenliğine atandı. Görevi için buraya geldik. Burada milli eğitim görevlisi arkadaşlar bizi çok güzel, hoşgörü, sıcakkanlı karşıladılar. Sizlere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hepinize merhabalar. Ben Bursa'dan sınıf öğretmeni olarak bu ile atandım. Silopi ilçesine atandım daha doğrusu. İsmim Aybüke. Bu ile atandığım için çok heyecanlı ve gururluyum aslında. İnşallah emeklerimizin karşılığını alacağımız bir yıl olur hepimiz için. Milli Eğitim'e de çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Böyle bize destek oldukları için.